Git artık.
Hayır. Daha bitmedi. Dinleyeceksin. Bir kadın kurtardı beni. Önce iyi olduğunu sandım. Bana yardım ediyor diye düşündüm. Ama o da...
Tamam. Madem anlatmaya başladın. Peki. Ateş'le nasıl tanıştın? Ona da uydurduğun bir hikaye vardır mutlaka. Ne oldu? Anlatmayacak mısın? Ateş Bey de mi gördü senin gerçek yüzünü? O yüzden mi buradasın?
Hayır. Ateş Bey'le ben...
Hiçbir şey anlatma Feride. Hikayelerini dinlemek istemiyorum senin. Yeni bir hayat kurdum. Ve o hayatta sen yoksun. Eylül'le çok mutluyuz. Yakında da evleneceğiz. Tek istediğim senden kurtulmak. Git buradan. Yalanlarını ve rezilliklerini al ve git.
Çıkıyor musunuz?
Gördüğün gibi evet.
Cüneyt Bey ararsa ne söyleyeyim?
Hiçbir şey söyleme. Eve geçiyorum ben.
Neden geldin Feride? Neden? Sensiz yaşayamadığımı, seni unutamadığımı görmeye mi geldin?
Cüneyt.
Bana çok iyi bir ders verdin. Aşk diye bir şeyin olmadığını öğrettin bana. Kimseyi seni sevdiğim gibi sevemem artık. İçimdeki güveni öldürdün Feride. Göreceğini gördün. Şimdi git buradan.
Cüneyt. Ben bu hayatta bir tek seni sevdim. Sadece seni seveceğim. Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım. Çünkü ben suçlu değilim. Yoruldum. Kaçmayacağım artık. Herkes suçsuz olduğumu görecek.
Sus artık Feride.
Utanacaksın bu söylediklerinden dolayı. Utanacaksın Cüneyt.
Keşke Feride. Keşke utandırsan beni. Ama hiç sanmıyorum.
Bir parçan hala beni seviyor Cüneyt. O yüzden benden kurtulamıyorsun. Biliyorum, gördüm. Benden nefret etmek istiyorsun ama edemiyorsun.
Edemiyorum. Evet, senden nefret edemiyorum. Ama sakın seni sevdiğimi de düşünme. Sakın. Seni kalbimden söküp attım. Sen kimsin ki senden nefret edeceğim ha? Sen benim nefretimi bile hak etmiyorsun.
Yalan söylüyorsun Cüneyt. Çektiğin acılar sana yalan söyletiyor. Beni kalbinden nasıl bu kadar kolay söküp atarsın?
Seni kalbimden söküp attım. Evet. Zor oldu Feride. Ben de kalbimi yaktım. Seni, anılarımızı hepsini içine kapattım ve yaktım.
Yanmamış Cüneyt. Gözlerinde gördüm. Kendini tutuyorsun. Ah bir bırakabilsen. Bana atılan iftirayı göreceksin. Ne kadar benden kaçsan da kestirip atamıyorsun. Ne kadar kalbini yaksan da ben küllerimden geri dönüyorum. Bu da bana yeter. Küçücük bir umut yeterdi. Ve sen bana bugün bu umudu verdin.
Ben acının boş sözlerle geçip gittiğini görmedim.
Boş sözlerle değil Cüneyt. Bana atılan iftira ortaya çıktığında kanlı canlı göreceksin. Acın dinip gidecek.
Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun?
Buraya senden sevgi dilenmeye gelmedim. Bana bulaştırılan pislikten kurtulduğumda sana olan sevgimin hala tertemiz olduğunu göreceksin demeye geldim. Çünkü ben sadece seni sevdim. Her şeyimi kirletebilirler. Ruhumu, bedenimi. Ama sana olan aşkıma asla dokunamazlar. Ona sen bile dokunamazsın. Buna asla izin vermeyeceğim. Asla.